Merhaba çocuklar, benim ismim Seher Bayrak. İnegöl Hanife Selçuk Teşvik Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde rehber öğretmen, psikolojik danışman olarak görev yapmaktayım. Ee, bu videoda sizler neler izleyeceksiniz? Ee, biliyorsunuz ki teknoloji bizim hayatımızın bir parçası, en önemli parçalarından biri. Günlük yaşamımızda sürekli kullanıyoruz. Ama bunun e, eğer dikkatli kullanmazsak yol açabilecek bazı problemler var. Bizler bunu nasıl bilinçli bir şekilde kullanabiliriz? Nasıl kendimiz ve çevremiz için, dünya için faydalı bir şekilde kullanabiliriz? Bunu öğreneceğiz. Şimdi ben size öncelikle ekranımı paylaşıyorum. Evet. Teknoloji ne demek? Teknoloji, dünya var olduğundan beri insanlığın hayatını devam ettirebilmek ve insanın hayatını kolaylaştırabilmek için üretmiş olduğu şeylerin genel adı. Yani kaşık, çatal, masa, sandalye, düşün aklınıza gelen her şey günlük yaşam içinde kullanabildiği, kullandığımız, bunların hepsi birer teknolojinin ürünü, teknolojinin parçası. Tabii bunun yanında te- buzdolabı, televizyon, bilgisayar ve benzeri hepsi bunlar birer teknoloji. Burada bir hikayemiz var. Gerçek Hayat Çok Güzel diye bir hikaye. Hikayemizde Ali sabahları çok erken uyanıyor. Annesi kahvaltı hazırlarken Ali de televizyon izlemeye bayılıyor. O sabah çizgi filmde sebzeler ve meyveler anlatılıyor. Ali diyor ki domatesler harika görünüyor. Aynı zamanda Ali hayvanları da çok seviyor. Boş zamanlarında babasının cep telefonundan kedilerin beslendiği oyunlar oynuyor. Sadece oyun değil, köpekler, kuşlar, birçok hayvanın olduğu videoları izlemeye bayılıyor Ali. Aynı zamanda futbol da tam Ali'nin işi. Ama babası bir şey fark ediyor. Yolunda gitmeyen bir şeyler var diyor bu durumda. Ve bir gün dışarıdan gelirken elinde yavru bir kediyle geliyor. Baba diyor ki, Ali burada yavru bir kedi var bak. Annesi karnı çok aç, onu beslemeye ne dersin? Ali nasıl yani diyor. Telefondaki telefondaki kediye benziyor. Anne bu çok hiç, telefondaki kediye hiç benzemiyor. Anne bu çok güzel. Annesi diyor ki çünkü bu gerçek. Gerçek hayat çok güzel anne diyor Ali. Ve başka bir gün oluyor. Babası Ali'ye diyor ki bugün dışarıya çıkmaya ne dersiniz?
Dışarı çıkıyorlar, birlikte pikniğe gidiyorlar ve Ali orada topla oynuyor, gol atıyor ve gol diye koşuyor. Gerçek futbol çok güzel baba, gerçek hayat çok güzel diyor. Yine bir sabah Ali yatağından kalkıyor. Annesi ve babası kahvaltı hazırlarken televizyon açık, her zaman olduğu gibi. Ali televizyonu kapatıyor ve masadaki domatesi ağzına atıyor. Ve ağzının kenarına sıçratıyor, yanakları kıpkırmızı oluyor. Gerçek hayat çok güzel diyor Ali. Sen de Ali gibi güzel gerçekleri keşfetmeye ne dersin? Hem ne diyordu Ali? Gerçek hayat çok güzel. Bizler de teknolojiyle e, eminim ki anneleriniz, babalarınız evde bir şeyle uğraşırken sizler de e, teknolojiyle haşır neşir oluyorsunuz tabii ki ama unutmayın Ali'nin dediği gibi gerçek hayat çok güzel ve bu gerçek hayatı keşfetmeye biraz daha fazla vakit ayırabiliriz. Çek, dedik ya ilk başta teknoloji çok geniş bir alan ve bu alanda bilgiler var, oyunlar var, arkadaşlar var, her şey var teknolojinin iç-, içerisinde. Tabii ki teknoloji doğru kullanıldığında bize birçok faydası var. Ancak yanlış veya uzun süreli kullanıldığında da ciddi zararları olabiliyor. Ee, peki biz bu teknolojiyi bilinçli olarak kullanmak için nelere dikkat etmeliyiz? Bu, bunun için e, dikkat etmemiz gereken kurallar var. Hadi bakalım bu kurallar neymiş öğrenelim. Öncelikle ekran başında geçirdiğimiz süreyi azaltmalıyız. Çocuklar ekran başında en fazla, sizin yaşınızdaki çocuklar en fazla ekran başında yirmi dakika kalmalılar. Ee, bu süreyi belirlerken tabii zaman kavramı kaç dakika, nasıl oluyor, yirmi dakika ne kadar geçiyor bilemeyebilirsiniz ama ailenizden veya öğretmeninizden bunu öğrenebilirsiniz, destek alabilirsiniz. Bir gün içinde e, televiz-, telefon, tablet, televizyon karşısında geçirdiğiniz süreyi dakika olarak tutabilirsiniz. E, bir deneyin isterseniz yarın bakalım sabah kalktığınızdan akşam yatana kadar e, kaç dakika, herkes denesin, kaç dakika televizyon, telefon, tablet yani teknoloji karşısındasınız. Bu eğer yirmi dakikanın e, üstündeyse bunu azaltmaya çalışalım ama derslerimiz tabii ki uzaktan eğitim aldığımız süre boyunca dersleri uzaktan görmek zorunda kaldık. Onları saymıyoruz. Ailenle paylaş. İnternette oyun oynarken, video izlerken veya bir bilgi hakkında araştırma yaparken bazen hoşumuza gitmeyecek kötü resimlerle, fotoğraflarla ya da anlayamadığımız bazı şeylerle karşılaşabiliriz. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız bunu mutlaka evde anne babanıza, okuldaysanız okulda öğretmeninize hemen söylemeniz gerekiyor.
Ee, aynı zamanda kurallarımızdan bir diğeri, tanımadığımız kişilerle iletişim kurmuyoruz. Gerçek hayatta olduğu gibi internette de önce anne babanızla, sonra öğretmenlerinizle, sonra arkadaşlarınızla, sonra anne ve babanızın onay verdiği kişilerle iletişimde oluyoruz. Tanımadığımız kişilerle asla ama asla arkadaşlık yapmıyoruz ve onlardan gelen arkadaşlık tekliflerini reddediyoruz. Aynı zamanda bizler de onlara arkadaşlık teklifinde bulunmuyoruz. Teknolojiyi bilinçli kullanmak için. Ee, bir diğer kural, internet kullanımında içeriğini ailenle belirle. Telefonda, bilgisayarda, tablette e, ve televizyonda oynayacağın oyunları, izleyeceğin dizileri, programları ailenle birlikte belirleyebilirsin. E, veya bunu nasıl anlayabilirsin? Sen tek başınaysan. E, televizyonlarda bir simge var. İşte genel izleyici, yedi yaş üstü, işte on üç yaş üstü, on sekiz yaş üstü gibi. Eğer genel, genel izleyici kitlesi dediğimiz orada üç tane e, görsel var. Çocuk, anne ve baba, bunu simgeleyen. Bunu gördüğünüzde bir dizi, program başlarken eğer televizyonda bu çıkıyorsa karşınıza bunu izleyebilirsiniz demek. Tek başına olduğunuzda da bunu bakarak televizyondan bunu seçebilirsiniz. O programı izleyebilirsiniz. Size küçük bir ipucu. Gerçek oyun mu, sanal oyun mu? Ee, umarım herkes gerçek oyun diye şu an e, dile getiriyordur bunu, bunu söylüyordur. Ee, sanal oyunlar da var. Onlar da çok keyif verici ama hiçbiri gerçek oyunun yerini tutmuyor. Bizler de o yüzden gerçek oyun oynamaya daha fazla vakit ayırmalıyız diyoruz. Ee, oyunları oynarken eğer sanal oyunda oynayacaksak neler yapabiliriz? Zarar görmemek için veya zarar vermemek için. Oynadığımız oyunların içeriğini öncelikle ailemizle birlikte belirlemeliyiz. Yaşımıza uygun olmayan oyunları oynamamalıyız. Ee, şiddet içeren oyunları oynamamalıyız. Şiddet e, birçok oyunda karşımıza çıkıyor ne yazık ki. Bunu bir yere kadar engel olamıyoruz bizler ama sizler bu oyunları oynamayarak e, kendinizi bundan e, koruyabilirsiniz. Oyunlardan oyunlarda tanımadığımız kişilerle iletişim kurmamalıyız demiştik. E, oyuna kayıt olurken veya oyun sırasında bizden istenen kişisel bilgileri paylaşmamalıyız. Kişisel bilgiler ne, neler? E, adımız, soyadımız, adresimiz, gittiğimiz okul, annemizin, babamızın isimleri, e, iş yerleri. Bunlar kişisel bilgiler demek ve bunları asla paylaşmamalıyız. Ailemizin izni ve onayı olmadan oyun, içerik, eşya ve ürünleri satın almamalıyız ki ailemizi hem maddi hem de manevi anlamda zarara uğratmayalım. Buna sebep olmayalım. Ee, ve oyun esnasında ne kadar süreyi geçireceğimizi ailemizle birlikte belirlemeli ve bu belirlediğimiz süreye uymalıyız.
Ne zararı var ki? Hani teknolojiyi kullanmanın ne zararı var? Eğer e, aşırı bir şekilde kullanılırsa ciddi zararları olabilir. Ne olur mesela? Teknolojinin kullanım süresi arttıkça çocukların beyni tembelleşir. Tembel bir beyne sahip olursunuz. Ee, aynı zamanda dikkatinizi toparlayamazsınız. Derslerinizi, ödevlerinizi veya işlerinizi yaparken aklınıza sürekli oyun, tablet gelir. Umarım böyle olmuyordur sizlerde. Ee, sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Otur, e, yani sürekli aynı pozisyonda oturduğunuz için beliniz ağrır, boynunuz ağrır, gözleriniz bozulabilir. Ee, ve teknolojide çok fazla vakit geçiren çocuklar arkadaşlık kurma şansı azalır onların. Biraz yalnızlaşırlar. Arkadaşlık kurmak istemezler. O yüzden bunlar teknolojinin size sayabileceğimiz zararları. Bu nedenle de teknolojiyi bilinçli kullanmalıyız. Burada bir video var. Ben şimdi size o videoyu açıyorum. Ama videonun sesi gelmeyebiliyor. Ee, şimdi ben de kayıt yaptığım için bunu fark edemiyorum ama e, videonun altına e, bunu nereden izleyebilirsiniz linkini atacağım. E, sınıfta izliyorsanız öğretmeniniz size yardımcı olur. Bu videonun aynısını kapattıktan sonra izleyebilirsiniz. Evde izliyorsanız aileden birinden destek alabilirsiniz. Hadi bakalım video bize neler söyleyecek.
Evet, video sona erdi. Ee, video aslında benim size anlattıklarımın kısa bir özet, özetledi onları. Gerçek oyun mu, sanal oyun mu, işte çok uzun süre vakit geçirirsek zararları neler olabilir gibi size kısa bir özet yaptı. Ee, ben e, size beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım teknolojiyi bilinçli bir şekilde kullanıyorsunuzdur. Eğer kullanmıyorsanız da bugünden sonra daha dikkatli kullanmaya e, özen göstereceğinizi düşünüyorum. Ve size iyi günler diliyorum.